Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, ekranda da görüldüğü gibi bir termosifon. Bu termosifonun e, içini açacağız arkadaşlar. Hem uzun zaman değiştirmemiş anot çubuğunu değiştirmeye çalışacağız. Yerine yenisini takacağız. Aynı zamanda rezistansında kireçleme olduğunu düşündüğümden dolayı rezistansındaki kireçlemeyi çıkartmaya çalışacağım. Elektrik kablomuz buradan geliyor. Elektrik kablomuzun mavi kablosu şuradaki çatal rezistans girişine takılıyor. Şu şekil. Buradaki mavi çataldan gelen kablomuz e, kontrol paneline gidiyor. Topraklama hattımız sarı yeşil şuraya vidalanıyor. Elektrik hattımızdan gelen kahverengi kablomuz şuradaki parçaya bağlanıyor. Buradaki parçadan tekrar kontrol panelimize kahverengi olarak gidiyor. Gri rengili kablomuz rezistansın tek başlı çıkışına bağlanıyor. Kontrol panelinden geliyor. Bu da bizim e, ısı ölçerimiz. Direkt buraya sabitlenmiş. Vidalarımızı açacağız. Yaklaşık mavi hattımız şuraya rezistansımızın, gri hattımız kontrol panelinden geliyor. Kahverengi hattımız da şuradaki e, tuştan kontrol panelimize gidiyor. Arkadaşlar açılış aşamasına geldik. Termosifonumuzun içinde e, vanayı kapattığımız halde ayrıca e, zemin kısımda olan vanayı, daha doğrusu çeşmeyi açıp da musluğu açıp da içindeki suyu boşaltmamıza rağmen yaklaşık bir beş dakikadır şu an su akıyor. Aslında e, su akmadan önce biz bu e, görmüş olduğunuz arkadaşlar bu rezistans bölümünün kablolarını söktük. Vidalarımızın tamamını açtığımız halde bu rezistans bölümümüz çıkmıyor. Büyük ihtimalle kireç kapladığı için çıkmıyordu. Bayağı bir uğraştık. Tornavida, pense yardımlarıyla e, çıkartmaya çalıştık. Bu arada lokma anahtarı merak edenler şöyle bir anahtarla vidaları söktüm arkadaşlar. E, yaklaşık sekiz adet vidaydı. Bu arada e, şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar bu bizim e, elektrik tesisatımızdan gelen mavi kablomuz. Şuradaki termosifonumuzun e, rezistans e, kısmına bağlıydı. Çatal şeklinde söktüm. Bu da topraklamamız arkadaşlar yine buraya bağlıydı. Gördüğünüz gibi topraklama hattı. Bu da e, aslında şuradaki e, bizim ısı ölçerimize bağlı arkadaşlar. Kahverengi hattımız yine kahverengi hattımız bizim gösterge panelimize geliyor. Ve şurada bir e, gazlı rezistans söz konusu arkadaşlar. Bunu da buradan çıkarttık. Contayla e, tutturulmaktaydı. Hatta iki tane rezistans. Aşama aşama sizler için bu videoları çekip paylaşmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. İlk başta ne mi yaptık? Sizlere adım adım e, Anlatacak olursam ve ayrıca bu videoları da link halinde videonun yorumlar kısmında paylaşacağım. E, aynı zamanda videonun tıklama bölümünde de sizlerle paylaşacağım. Bu üçüncü videomuz, üçüncü videomuzda geldiğimiz aşama neydi arkadaşlar? Şu an e, akan suyunun içinden çıkan pas kireci görüyorsunuz. Bizler e, termostatımızın, daha doğrusu rezistansımızın, düzeltelim arkadaşlar. Rezistansımızın sekiz adet vidasını açtık. Elektrik bağlantılarını kesmeden önce tabii ki elektrik bağlantımızı kestik. E, yani güvenliği elden bırakmıyoruz. Bu uyarıları yapmaktaki amacım arkadaşlar, çünkü bu videoları herkes izleyebiliyor e, ve işin ehli olmayan insanları e, uğraşmamasını istiyorum. Yani en azından güvenlik tedbirlerini almadan dokunmayın. Çünkü iki yüz yirmi voltun şakası olmaz. E, biliyorsanız uğraşın, bilmiyorsanız uğraşmayın. Sorumluluk kabul etmiyorum. Sorumluluk tamamıyla size aittir. E, vanamızı kapattık. Elektrik tesisat bağlantımızı kestik. Güvenlik önlemlerini aldık arkadaşlar. E, burada gelen elektrik hattımızın iki adet arkadaşlar. Şu topraklamadır. E, burada görmüş olduğunuz mavi ve kahverengi e, artı eksi kutuplarımız. Tabii ki bunlar değişebiliyor. Onlar önemli değil. Önemli olan iki adet hattımızın rezistanttan e, bağlantılarını kestik. Şurada söket halinde söketleri şöyle gösterecek olursam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da topraklama hattımızdı. Burada yine bağlantısını söktük. Bu da bizim gazlı rezistans e, termostat, daha doğrusu rezistansımızın içindeki termostat şurada ucu arkadaşlar. Ucunu da buradan çıkarttık. Bağlantılarını sökmemizin nedeni arkadaşlar rezistansı daha rahat sökebilmek için. E, bundan dolayı bağlantıları söktük. Şimdi e, söktükten sonra ne mi yaptık? sekiz adet vidamızı çıkarttıktan sonra arkadaşlar e, tabii ki e, vanamız kapalı iken içinde su var arkadaşlar. Bu suyu boşaltmamız için e, alçak e, zemindeki e, muslukları açtık ama yine de sudan kurtulamadık. Buradaki vidalarımızı açtık. Yine su akmıyordu. Akmamasının sebebi şimdi sizlere göstereceğim. Kireçten dolayı arkadaşlar. O kadar içinde kireç birikmiş ki yaklaşık iki yıldır e, bakım görmemiş bir termo, termosifon bu. E, bu kireç suyun akmasını önlüyordu. Yani e, bu kapağı açık olmasına rağmen şurada görmüş olduğunuz rezistansımızın vidaları tamamıyla sökmüş olmasına rağmen kireç bırakmıyordu. Rezistansın bakımını yaptık, e, temizliğini yaptık. Kalot, atot, katot neyse arkadaşlar bunun ismini şu an tam ezberimde yok. Bu çubuğumuzu taktık. Şimdi montajını yapacağız. Montaj aşamasını sizlere göstermek istiyorum. Belki ihtiyacı olanlar vardır. Bu arada arkadaşlar sorumluluk tamamıyla size aittir. Sorumluluk kabul etmiyorum. Bilginiz varsa uğraşın, bilginiz yoksa uğraşmayın. Bu arada güvenlik tedbirlerini elden bırakmayın. Elektrik bağlantınızı mutlaka kesin. Aynı zamanda vananız kapalı olsun. Bu işlemi yaparken, takarken veya sökerken mutlaka arkadaşlar. Şimdi elimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar şu tarz vidalar vardır. altı adet vidamız söz konusu. Bu tabii ki e, firmadan, markadan değişiklik gösterebilir. Benimkinde şu cıvatalar arkadaşlar gördüğünüz gibi yuvasına şu şekilde yerleştiriyorum.
Kamera görebiliyor umarım. Arkadaşlar zaten boşluğu söz konusu. İçini düzgün bir şekilde temizledikten sonra kirecimizi söktük, e, çıkarttıktan sonra e, rezistansımızın temizliğini yaptıktan sonra şimdi tekrardan montaj yapacağız. Bu arada ben sıvı conta kullanmayı düşünüyordum ama contası temiz gibi görünüyor. Gerek e, yok diye düşünüyorum. Conta, yani sıvı conta, yapıştırıcı conta kullanmayacağım. Yalnız contanız gitmişse ve hatta benimki sızdırırsa yeniden açıp sıvı conta kullanmak zorunda kalacağım. Ama şu an için sıvı conta kullanmayı düşünmüyorum. Gerek yok diye düşünüyorum. Kendi contası görev görür e, düşüncesindeyim. Umarım yanılmıyorumdur. Ama sizin contanızda hasar varsa bu contayı değiştirmek veyahut da yerine sıvı conta kullanmak daha mantıklı olacak düşüncesindeyim arkadaşlar. Şimdi vidalarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu arada dikkat ederseniz arkadaşlar şu şekil takmanız lazım. Yani şu kare başlığı kare çukurdan yerleştirip itelemeniz lazım. Kamera umarım net gösteriyor sizlere. Şu şekil arkadaşlar. altı adet vidamızı taktıktan sonra şimdi rezistansımızı vidaların üstüne denk getirmeye çalışacağım. Bu arada şöyleydi galiba. Evet. Şu şekil arkadaşlar. Yani fabrikanın standardına uymaya çalışıyorum. Çünkü bu rezistansın, bu anot çubuğunun başka yerlere temas etmesini istemiyorum. Şu şekil. Bu arada anot çubuğumuz yerleşmekte zorlanıyor. Şimdi arkadaşlar aslında termosifonunuzun yerde olması daha kolay olacaktır. Havadaysa bu vidaları yerine yerleştirmek gerçekten büyük bir çaba gerektiriyor. Bayağı bir uğraştırıyor. Videonun tamamına sığmayacak şekilde videoyu kesmek zorunda kaldım. Sizler dışarıda yani termosifonunuzu aşağı indirerekten daha rahatlıkla bu vidaları takabileceksiniz. Vidalar arkadaşlar şöyle yuvasına oturduktan sonra şöyle dönemeçlidir. Döndürüp ondan sonra tek tek vidalarınızı sıkıştıracaksınız. Bu arada e, vidalarınızın yerinden çıkmamasına gayret edin. Vidalar yerinden çıktığı zaman, hele bir de havadaysa arkadaşlar termosifon, yani yerde değilse, zeminde değilse çok uğraştırıyor. Bilginiz olsun. Bu bilgiyi de size vereyim. Şimdi tek tek vidalarımızı sıkıştıracağız arkadaşlar. Daha sonrasında elektrik e, tabii ki bağlantısını sizlere göstereceğim. Bu arada arkadaşlar vidalarınızı sıkarken şöyle e, saat yönüne doğru bunu e, zorlayın arkadaşlar. Zorlamazsanız vidalar yuvasından çıkacak, bilginiz olsun. Yani şöyle diğer elinizle mutlaka bunu saat yönüne doğru baskı uygulamaya çalışın ki vidalarınızı sıkıştırırken vidalar yuvasından çıkmasın. Çıkarsa bu arada conta sıkışmaz ve su kaçırır. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, saat yönüne doğru bunu sabitledikten sonra bu vidalarımızı e, tek tek eşit şekilde sıkıştırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. E, vidalarımız contayla rezistansın arasındaki sıkışıklığı sağlamak zorunda ki su kaçırmasın arkadaşlar. E, şayet contanız gitmişse sıvı conta kullanmanızda fayda olacaktır. Veyahut da orijinal, bu arada birebir contasını temin etmenizde fayda olacaktır arkadaşlar. Eski contamın işe yarayacağını düşünerekten değiştirmedim. Umarım tekrar açmak zorunda kalmam. Çünkü arkadaşlar yerde değilken şu vidaları yerleştirmek gerçekten bayağı uğraştırıyor. Bilginiz olsun. Mümkünse termosifonunuzu tamamını indirip o şekil bu bakımını yaptırmanızda fayda olacak. Çünkü havadayken vidalar e, yuvasına oturmakta bayağı bir güçlük çıkarttırıyor, sorun çıkarttırıyor. Bilginiz olsun. Evet dostlar, vidalarımızı sıkıştırdıktan sonra elektrik bağlantısını sizlere göstereceğim. Şu an için vidalarımızı eşit bir şekilde sıkıştırmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar burada gazlı e, termostat ve elektronik termostatımız. Bunları çıkarttığımız yere takacağız arkadaşlar. Çıkarttığımız yer neresi? İşte şurası. Şurada görmüş olduğunuz delik. Bu delikten bunları yukarıya doğru iteleyeceğiz. Sonrasında bu contayla e, düşmelerini engelleyeceğiz. Bu, şimdi gazlı termostatımı da iteliyorum. Bu arada telinin düzgün olmasına dikkat ediyorum. Ve yukarı çıkmasını sağlıyorum arkadaşlar. E, düşmelerini istemiyoruz. Düşerlerse arkadaşlar bu sefer suyun ısısı, kapanması söz konusu olmayacaktır. Bağlantımızı termosifonumuzun plastik bölümüne vidalıyoruz vidasıyla. Bu arada söktüğünüz parçaları tekrar yerin, yani yerine montaj etmek için bir yere not etmenizde fayda var. Eğer unutuyorsanız, unutmuyorsanız zaten gerek yok. Bu videoyu izleyerekten takip edebilirsiniz. Şimdi vidasını sabitliyoruz arkadaşlar. Gazlı termostatımızın. Bu termostatlar önemli arkadaşlar. Sürekli çalışmasını önlüyor. Yani patlama, yangın ihtimaline karşı bu termostatlar ısıtıcıların olmazsa olmazlarıdır.
Arkadaşlar gazlı termostatımızın bağlantı noktasını, vidasını sıkıştırdık. Şimdi termosifonumuzun topraklama hattını bağlayacağız arkadaşlar. O da bir vida yardımıyla bağlanıyor. Arkadaşlar bu arada elektrik bağlantısını yapmadan önce e, suyu açtık. Açmamızın nedeni de su kaçıracak mı kaçırmayacak mı? Bunu en azından görmek açısından, çünkü tekrardan iş çıkmaması açısından vanamızı açtık. Ve şu an termosifona su e, gidiyor. Bu arada buradaki damlacıklar zaten varlar arkadaşlar. Henüz kurulamadık. Bu arada e, gösterge bu ter, e, kontrol panelimizi söktük. O da ıslanmıştı. Kuruladık düzgün bir şekilde. Yani kurulanmadığı zaman arkadaşlar içindeki entegreler, çipler kısa devre yapar. Yangına neden olur. E, yani su ortamında çalıştığınız için özellikle e, termosifon asılıyken ister istemez şu görmüş olduğunuz kontrol paneli ısınır, ıslanır daha doğrusu. Islanırsa elektrik bağlantısını açarsanız arkadaşlar e, risk teşkil eder. Size tavsiyem e, kurulayıp hatta mümkünse bir gün sonra çalıştırmanıza fayda olacaktır. Tabi eğer e, kuruysa anında da çalıştırabilirsiniz ama kuru değilse arkadaşlar e, bu şekil bir panele sahipseniz, yani elektrik bağlantılarında ıslaklık, temas, kısa devre olursa tehlike teşkil edebilir arkadaşlar. Şu an termosifonumuza su giriyor. Şu an için basınç oluşmadığı için, henüz tam dolmadığından dolayı herhangi bir sızdırma görülmüyor. Umarım sızmaz. Ee, sızarsa gerçekten işlemi sil baştan yapmak zorunda kalacağım. Özellikle sıvı conta kullanmak zorunda kalacağım. Tavana asılı olduğu için, yani duvara asılı olduğu için çok zor oluyor arkadaşlar bu vidaları tutturmak. Çünkü bu altı adet vidayı kare şeklinde yuvalarına yerleştirip sonra saat yönünün doğru yönde döndürmeniz gerekiyor. Ondan sonra vidalarınızı sıkıştırmanız gerekiyor. Gerçekten asılıyken zor oluyor. Yerde olmuş olsaydı belki daha kolay, hem temizliğini hem bakımını daha kolay yapardım. Ama asılı olduğu için buradaki bağlantıları sökmek istemediğim için biraz uğraştırdı. Şu an için termosifonumuzun e, bağlantı, vida bağlantılarını yaptık. E, Rezistans e, kontrol gazlı termostatlarımızı ve elektrik termostatımızı taktık. Birazdan bağlantılarını sizinle paylaşacağım. Ama öncelikle dediğim gibi su kaçırması var mı yok mu onu görmek istedim. Elektrik kablomuz buradan geliyor. Elektrik kablomuzun mavi kablosu şuradaki çatal rezistans girişine takılıyor. Şu şekil. Buradaki mavi çataldan gelen kablomuz e, kontrol paneline gidiyor. Topraklama hattımız sarı yeşil şuraya vidalanıyor. Elektrik hattımızdan gelen kahverengi kablomuz şuradaki parçaya bağlanıyor. Buradaki parçadan tekrar kontrol panelimize kahverengi olarak gidiyor. Gri rengili kablomuz rezistansın tek başlı çıkışına bağlanıyor. Kontrol panelinden geliyor. Bu da bizim e, ısı ölçerimiz. Direkt buraya sabitlenmiş. Vidalarımızı açacağız. Yaklaşık mavi hattımız şuraya rezistansımızın, gri hattımız kontrol panelinden geliyor. Kahverengi hattımız da şuradaki e, tuştan kontrol panelimize gidiyor.